UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turu rövanşında yarın Ukrayna'nın Shakhtar Donetsk takımıyla Polonya'nın Krakow kentinde karşılaşacak Beşiktaş, maç öncesi son antrenmanını yaptı. otuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba on dokuz elli yedi güncelleme, otuz Temmuz iki bin yirmi beş Çarşamba yirmi sıfır iki. Maçın oynanacağı Reymana Stadı'ndaki idmanın on beş dakikalık basına açık bölümünde siyah-beyazlı oyuncular, kondisyon çalışmalarının ardından taktik antrenmana geçti. Tedavisine devam edilen ancak idmanda yer alan Orkun Kökçü'nün yarın oynayıp oynamayacağına sağlık kuruluyla yapılacak değerlendirme sonrası karar verileceği öğrenildi.